İsmim İnci. İnci. İnci Cabar. İnci Cabar. Öyle yabancılar başka türlü. İnsi Sabar gibi ya da kabar, sabar, sabar gibi ne? Sabar mı, kabar mı? İnsi kabar gibi şey telaffuz ediyor. İnci Cabar benim ismim. İnci. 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 Şey diye yazılıyor. İngilizcesi şey diye yazılıyor sanırım. I N, yani okunuş İngilizce okunuşu I N G I E. İnci. Enci gibi. Enci'nin incisi gibi. Enci'nin başında incisi gibi. Cabar. Cabar yine J. Kerem Abdülcabbar'ın şeyi gibi. J A A B A R. İnci Cabar. İnci. İsmim nasıl sizce? Son hayatı ismim.